Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün bizzat kendi yaptığımız anket ile sizlerin karşısında olacağız. Anketimizin bu kısmı genel seçimler içinken Cumhurbaşkanlığını kapsayacak ikinci kısım önümüzdeki günlerde yayında olacak. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. İktidar Partisi AK Parti ile başlayalım. Yaptığımız ankette 2018 seçimlerinde %42,6 oy alıp iktidara yerleşen Erdoğan'ın partisi %31,6'ya gerilemiş durumda. Bu da tam %11 oy kaybı demektir. AK Parti'nin aylardır içinde olduğu düşüş ne zaman son bulacak veyahut son bulacak mı büyük merak konusu. AK Parti'nin oy yoğunluk haritasına gelirsek, Batı ve Güneydoğu Anadolu başta olmak üzere büyük şehirlerdeki düşüşü gözle görülebilir seviyede. Bu büyük düşüş esnasında AK Parti en çok desteği Rize, Gümüşhane ve Sivas'tan bulmakta. En az desteği ise İzmir, Edirne ve Tunceli illerinden almakta. Ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne baktığımızda son seçimlerde %22,6 oy almıştı. Yaptığımız ankette ise 6 ok oylarını %25'e çıkararak %2,4'lük bir yükseliş içinde. İktidarın büyük düşüşüne rağmen istenilen tam yükselişi yakalamakta sorun yaşandığı görünüyor. Oy yoğunluk haritasına hep beraber bakalım. CHP sahil şeridindeki üstünlüğünü iç kesimlere taşımaya başlamış. İktidar yolculuğunda olan CHP en yoğun ilgiyi İzmir, Edirne ve Muğla'dan görmekte. Destek alamadığı 3 il ise Rize, Kilis ve Bitlis. Millet İttifakı'nın diğer yüzü İYİ Parti ise 2018 seçimlerinde %10 oy alarak meclise girmişti. Bu anketimizde ise oyu %12,1 olarak gözükmekte. Bu da %2,1'lik bir artış demektir. Akşener'in masadan kalkıp tekrar oturması ile hareketli günlerden geçen İYİ Parti'nin oyu düşüşe ve yükselişe açık duruyor. Oy yoğunluk haritasına baktığımızda ise ortağı CHP'nin aksine sahil şeridinde sıkışmayıp Anadolu'da da ilgi görmekte. İYİ Parti'ye en çok desteği Isparta, Antalya ve Samsun vermekte. En az destek aldığı şehirler ise Diyarbakır, Şırnak ve Hakkari. İttifakların dışında kalan Halkların Demokratik Partisi ise geçen seçimlerde %11,7 alarak tek başına meclise girmişti. Bu seçimlerde ise barajın düşmesiyle birlikte oyu %10,7'ye gerilese bile barajın hala çok üstünde. HDP Güneydoğu'daki ezici üstünlüğü ile ön plana çıkmaya devam ediyor. Onun yanı sıra batıdaki büyük şehirlerde de ilgi görmekte. En çok desteği Diyarbakır, Şırnak ve Van'da görmekte. En az destek aldığı iller ise Rize, Kütahya ve Bayburt. İktidar ortağı Milliyetçi Hareket Partisi ise 2018 seçimlerinde %11,1 gibi ciddi bir oy almıştı. Anketimizde ise %6,5 oy aldığını görüyoruz.
%3,6 oy kaybı yaşamışlar. Bu sonuçta MHP barajın altında gözükmekte. Oy yoğunluk haritasında MHP'nin ufak bir bölgeye sıkıştığını görüyoruz. Batı'da ve büyük şehirlerde desteği yitirmiş durumdalar. 3 hilalin en çok destek gördüğü yerler Osmaniye, Bayburt ve Kütahya. Destek alamadığı iller ise Diyarbakır, Şırnak ve Hakkari. Yeni kurulan ve son zamanlarda popüler olan Memleket Partisi ise %5,8 ile karşımıza çıkmakta. Muharrem İnce'nin partisinin barajı geçmek için ise %1,2'lik bir oya daha ihtiyacı var. İnce'nin partisi her muhalif parti gibi batıda destek görürken Karadeniz ve İç Anadolu'da destek görerek kapsayıcı bir tutum içinde. Güneydoğu hariç Anadolu'nun her köşesinden destek görebilen İnce, en yoğun desteği İzmir, Adana ve Antalya'da görmekte. Destek alamadığı iller ise Şırnak, Hakkari ve Batman. %5'i geçemeyen diğer partilere baktığımızda toplam oy oranları %8,3 etmekte. Bu partilerin başında gelen Yeniden Refah yaklaşık %2, oy almakta. Onu %1,9 oy ile Babacan'ın partisi DEVA takip etmekte. Üçüncü sırayı 1,3 oy ile Zafer Partisi ve Türkiye İşçi Partisi paylaşıyor. Geri kalan partiler ise Saadet ve Gelecek Partisi. İttifak tablosuna baktığımızda Altılı Masa'nın Cumhur İttifakı'nı %40,8 oy ile geride bıraktığını görüyoruz. Altılı Masa'nın %2,7 oy gerisinde kalan Cumhur İttifakı'nın oyu %38,1. İttifaksız partilerin toplam oyu ise %21,1 gibi ciddi bir rakam. Elimizdeki veriler ile tahmini seçim haritası oluşturduğumuzda haritadaki turuncu egemenliğinin değişmediğini görüyoruz. Bunun sebebi hiçbir muhalif partinin tek başına büyük bir yükseliş içinde olamaması. Ama ittifak haritasına baktığımızda Cumhur'un düşüşü gözler önüne geliyor. Özellikle batıda ve büyük şehirlerde üstün olan Altılı Masa ülkemizin önemli illerini elinde tutuyor. Asıl değişimi görmek içinse tüm muhalif partileri tek bir blok olarak kabul ettiğimiz haritaya bakıyoruz. Haritadaki turuncu egemenliğini tamamen bitiriyor. Bu da oluyor ki muhalif partiler tek başına değil, birlikte bir bütün olarak güçlü duruyor. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Çıkan tüm anketlerden en önce haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, vaktiniz güzel geçsin.